Tuzağımıza düştün. Gerçekten bu işi sana gökten zembilden indiğini düşündüm. Hayır. Bu bizim için bir hediyeydi. Hepsini bir araya topladım. Tıpkı onun senden istediği gibi. Tüm o küçük ruhları bir araya getirdim. Sırf bizim için bir hediye. Şimdi yaratıcı amacımızı yerine getirebiliriz ve tamamlayabiliriz. Seninle gururlanacağım babacığım. İzle, dinle ve devam.
Bağlantıyı sonlandırıyorum. Üzgünüm Elizabeth, seni bölüyorum. Hala o ismi hatırlıyor sandım. Ama ne yazık ki sana yanlış bilgi verildi. Buraya bir hediye almak için gelmedin ve sandığın kişi tarafından da buraya çağrılmadın. Fakat evet çağrıldın. Hepiniz çağrıldınız. Seslerin ve kokuların, aldatmacaların ve talihsizliğin labirentine. Çıkışı olmayan bir labirente. Ödülünüz bir labirentte tuzağa düştüğünüzün farkında bile değilsiniz. Kan arzunuz sizi sonsuz daireler çizmeye zorladı. Çocukların çığlıklarını takip ederek görülmeyen bir odada hep çok yakın ama bir türlü ulaşılmayan. Ama onları asla bulamayacaksınız. Hiçbiriniz bulamayacak. Bu hikayenin ise sonu. Ve sana cesur görünüyor. O iş ilanını bulmaya başaran ve sana yönelik olmayan kişi. Evet, senin için bir çıkış yolu planlamıştım ama hissediyorum ki sen bunu istemiyorsun. Hissediyorum ki tam da onu istediğin anda. Ben de kapının yakındayım. Hatırlanmayacak. Ve her şeyin başladığı an iyisini ve seni sonunda ise öldürecek. Tıpkı her trajedinin acısı gibi. Ve size korkularda sıkışıp kalmış canavarlar. Sakin olun. Ve ruhlarınızı serbest bırakın. Onlar size ait değil. Çoğunuz için. Duman dağıldığında Huzur ve belki daha fazlası. Ama içinizden biri için. Cehennemin en karanlık çukuru seni tutmak üzere açık. Şeytanı beklemek risk dostum. Kızım, eğer sesimi duyabiliyorsan geri döneceğini biliyordum. Masumları korumak doğanda var. O gün dışarıda bırakıldığım ve ölüme terk edildiğim gün. Kimse seni kollarına almadı. Senin başkalarına aldığın gibi. Ve sonrasında ne oldu? Bildiğim gibi ki yok olmakla yetinmeyecektin. Sen değildin. Seni o zaman kurtarmalıydım. Ama şimdi kurtarmama izin ver. Artık dinlenme vakti. Senin için, kollarında taşıdığın herkes için. Bu sona eriyor. Hepimiz için. İletişim sonlandırıldı.